Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Hint yağının faydaları nelerdir? Hint yağı, cilt sağlığı için oldukça faydalı bir yağdır. Nemlendirici özelliği sayesinde cildi yumuşatır ve kuruluğu önler. Ayrıca antiinflamatuar özellikleri sayesinde egzama ve sedef gibi cilt problemlerinin semptomlarını hafifletir. Saç bakımında da Hint yağı sıkça kullanılan bir üründür. Saç köklerini besleyerek saç dökülmesini azaltır ve saçların daha hızlı uzamasını sağlar. Aynı zamanda kepek problemine karşı etkili olup saç derisini nemlendirir. Hint yağı sindirim sistemi üzerinde de olumlu etkilere sahiptir. Kabızlık sorununu gidermek için doğal bir laksatif olarak kullanılır. Bağırsak hareketlerini hızlandırarak sindirimi kolaylaştırır ve toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Bu yağ ağrı kesici özellikleri ile de bilinir. Eklem ve kas ağrılarını hafifletmek için masaj yağı olarak kullanılabilir. Antiinflamatuar özellikleri sayesinde artrit ve romatizma gibi rahatsızlıkların semptomlarını azaltır. Hint yağı bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olabilir. İçerdiği risinoleik asit vücuttaki lenfosit üretimini artırarak bağışıklık sistemini destekler. Bu sayede enfeksiyonlara karşı vücut direncini artırır. Son olarak Hint yağı göz sağlığı için de faydalıdır. Göz çevresine uygulandığında ince çizgileri ve kırışıklıkları azaltır. Ayrıca kirpiklerin daha sağlıklı ve güçlü olmasını sağlayarak gözlerin daha canlı görünmesine yardımcı olur. Teşekkürler.